Günaydın. Yeni günden merhaba. Bugün hava çok güzel. Eşimle oğlum gidiyor. Tanem uyanmadı. Kahvaltı yaptık biz de. Etrafı toparlayıp belki bir saat ben de yatabilirim. <laughs> Çöpü vermiştim eline, çöpü atıyor. Burada kapıcı, kapıcı yok. Şu an balıklara ekmek atıyor. Bayat ekmeklerim vardı. Şöyle. Ve de bitti. Bugün Songül'le beraber çarşıya gideceğiz. Tanemi okuldan bıraktıktan sonra.
Arkadaşlar merhaba.
Evet, biz şimdi okula gidiyoruz.
Burada bakmayın, aynıyız.
Evet, aynıyız.
Ama annem bana böyle tişört almıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi cilt bakımı yaptırıyorum. Şimdi.
Şurada mı? Konuşalım mı? Hı hı. Olabilir. Merhabalar.
Cilt bakımımıza başladık.
Diyor. Evet, şu anda kolajen temizlemesi yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yağları temizliyoruz.
Tam olarak ne işlemdi bu?
Hidrofacial işlemi ama şu anda e, bir temizleme işlemi gerçekleştirdik. Şu anda da bir komedon temizlemesi yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi cildimdeki siyah noktaları temizliyorum şu anda. Hidrofacial işlemi gerçekleştireceğiz. Gözeneklerini sıkılaştıracağız. Ama şu anda siz de görüyorsunuz. İsterseniz
Yakından mı göstereyim?
yakından göstereyim mi? Şöyle cildimdeki siyah noktalar, beyaz noktaları temizliyor.
Evet.
Buhar verdik öncelikle, bir temizleme yaptık. on dakika bir buhara bıraktık. Cildi pırıl pırıl olacak. Bir de gözenek sorunu yaşıyordunuz değil mi?
Evet. Gözeneklerim aş- çok açık.
Sıkılaşması çok açık.
Evet.
Onun için de frekans vereceğiz. Gözeneklerini sıkılaştırabilmek için. Şu anda cildini güzelce bir önce bir temizleme yapacağız. Vakumda da temizleyecek. Daha sonrasında bir komedon bayağı çıkıyor şu anda. Yumuşadı cildi. Sevilcan Hanım spordan geldi. Cilt bakımını yaptırıyor şimdi.
Eh,
<laughs>
bakım şart.
Bakım şart, evet. Zaten güzeldi. Daha da güzelleşiyor.
Ah, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Cildinin T bölgesi yağlı, karma bir cildim var.
Evet, çok yağlanıyor.
Hı hı, evet. Bayağı bir alın bölgemde dolmuş.
Evet, şu an gözüm yanıyor. Naneli. Ne oldu?
Dokunmadım, dişim acıdı bakın arkadaşlar.
Evet, tanemin dişi sallanıyor.
Evet.
Çikolata yiyordu şimdi. Ağzı da hep çikolata.
Evet.
<laughs> Hep çikolata ağzın.
Ama dişim çok acıyor anne.
Tanemin dişi sallanıyor. Çok acıyor.
Anne çekmenize asla izin vermem. Bir de iple.
<laughs> İple çekmeyecektim ki.
Öyle çek.
Kim çekiyor iple?
Ne?
İple kim çekiyor?
Ben videoda Lina görmüştüm. Dişi sallanıyordu. Onu iple çekmişti.
Videoda öyle mi çektiler?
Aha.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Öyle.
Bizim küçükken öyle çekiyorlardı, biliyor musun?
Ha.
Evet.
Bizim de öyle çekiyorlardı. Arkadaşlar eşim kıyma almış. Ben de bu şekilde köfteler hazırladım. Buzluğa koyacağım.
Bir daha.
Poşetlerim burada. Buzdolabı poşetim kalmamış evde. Baran'a söyledim. Baran aldı. Baba kız oynuyorlar. Ee, ben şimdi bunları poşetleyip buzdolabına yerleştireceğim. Baran sen de katıl hadi. <laughs>
Evet.
Valla ben, ben, ben kazandım bu sefer.
Başlatıyorum yine.
Başlayayım.
Başlıyoruz.
Koyalım.
Ha? Ha çalıyor ama.
Hala çalıyor çalıyor.
Bak kız.
<laughs> Çalıyor.
Nereye yaptı?
Yandın.
Hadi. Hadi.
Güzel oymuş lan.
<laughs>
Hadi.
Aslında şey olacaktı. O balon patlatmacı var, o senin
İki tane.
He, evet.
için oluyor.
Hadi.
Ona da bir sürü balon lazım.
Hadi.
Bu iki bir tane bu, bir tane.
Hani bak normal bir taneyle oluyor kızım.
Bir tane de oluyor.
Ama iki tane olması için üç kişi olmanız lazım tanem.
Evet.
Yok tanem o.
Üç kişi o zaman.
Hadi Hadi <laughs> Baran hadi.
Abim de olsun. Abi ne olur ya.
<laughs>
Olacaksın.
Evet.
Olacaksın.
Olacaksın.
Ya. Oh.
Hadi, hadi biz öyle, biz öyle. Abin, abin yaşlanmış, abin yaşlanmış.
Oh hayır. Hayır.
Hadi biz öyle.
Tamam ben açacağım, sen git.
Dur dur.
Tamam hadi.
Aç.
Açtım.
Hile yapıyorsun.
Evet, evet, evet.
Hile kim hile yapıyor? Daha o bitmedi bitmedi bitmedi.
Bir çalıyor, bak.
<laughs> Tanem kazandı. İlk tanem oturdu.
Baba yok, ben kazandım. Ha, ben saymam, ben kazandım.
<laughs> Ama ilk tanem oturdu. <laughs>
Kaybettim. Ne yapayım şimdi? Tekrar, tekrar indirdi.
Bitmedi mi? Kapatmadım ki.
Tamam, nereye?
<laughs> Kapatmadım daha.
Hile, hile yapıyorsun.
Mızıkçılık yapıyorsun. Hile. Evet hile var. Hile.
Yok, ben yapmadım.
<laughs> Hile var. Hile.
Tamam o. Aha.
Sen.
Kazandı. Tanem kazandı.
Tamam. Telefon.
Hayır. Aç anne. Bitene kadar.
Kazanan jelibonları alacak, tamam mı?
Tamam.
Oyunu kazanınca.
Oo, jelibonla mı?
Evet, jelibon.
Tamam.
Onun jelibonları aldım ben.
Durmadı. Bitmedi daha.
Bütün kamera beni oynuyor.
Bitmedi. <laughs> Bitmedi daha.
Sen niye oturdun?
<laughs>
Eşek seni.
Kim oturdu?
Ben oturdum.
Ben.
Göremedim.
Hayır ben oturdum. Ka- kameraya kameraya bakalım da kim oturdu?
Ben.
Göremedim ben, göremedim. <laughs>
Aç. Aç.
Tamam.
Vara bakalım mı vara? Var sistemine.
Açıyorum.
Dur dur açma.
Tamam, evet, bir sandalye eksildi.
Var sistemine bakalım.
Bir saniye.
Hadi bakalım jelibonu kim kazanacak?
Ben de.
<laughs> Kapatmadım daha. Kapatmadım daha. Kapatmadım daha.
Aa, ya.
Ne, ne var ya?
Daha kapatmadım daha kapa- kapatmadım ki.
Ben de oturuyorum. Kalk kalk.
<laughs> Jelibonu kazandı tanem.
Tamam. Seni bana söylüyorum. Başım döndü uzak.
<laughs>
Hadi bitmedi bak.
Kızım ben başım döndü. Daha ne döndü?
Bak bitmedi. Bak bak.
Bitmedi mi?
O şarkı.
Eyvah, bu ne? Ne diyor? İşte karşınızda Gotta Go Flamingo. O
Arkadaşlar biz çay keyfi yapıyoruz.
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Çerezlerimizi hazırlıyoruz değil mi?
Evet. Abone olmayı, kanalı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Şöyle, şöyle yapalım.
Bay bay. Kelebek yapalım.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Kelebek.
Kelebek mi bu?
Gönderin. Gönderin. Tamam.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Anne.
Efendim.
Ver ben gideyim. Hayır.